Katil ABD hesap verecek!
Katil ABD hesap verecek! Katil ABD hesap verecek!
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli kardeşlerim, lütfen, lütfen.
Arkadaşlar,
arkadaşlar bakın, hey bir saniye. Lütfen, lütfen. Kardeşlerim, kardeşlerim, kardeşler. Herkes bir ayrılsın, ayrılsın. Herkes ayrılsın, ayrılsın kardeşim. Ayrılsın. Lütfen, lütfen. Bir şey yok, bir şey yok. Müdahale etmeyin, müdahale etmeyin. Müdahale etmeyin. Kardeşim, müdahale etmeyin, sakin olun. Bir şey yok, bir şey yok, sakin olun. Herkes sakin olsun. Herkes sakin olsun. Kardeşler, sakin olalım, sakin olalım. Sakin olalım. Sakin olalım. Sen kimse kimseye vurmuyor. Sakin ol, sakin ol.
İşte burası katillerin yuvası.
kardeşler, İşte burası katillerin yuvası. İşte burası katillerin yuvası. İşte burası katillerin yuvası. İşte burası katillerin yuvası. Biraz geri. Kardeşlerim, mikrofon dışında Allah rızası için hiçbir kimseye itibar etmeyelim. Bakın, bakın aziz kardeşlerim, burada 20'den fazla sivil toplum örgütü var. Biz buraya organize olarak geldik. Bizim dışımızda hiç kimsenin sloganlarını atmıyoruz. Bizim dışımızda hiç kimsenin sloganını atmıyoruz. Başka kardeşlerimiz gitsin başka yere eylem yapsın. Biz buradayız. Tekbir! Tekbir! Katil ABD! Katil İsrail! Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, Gazze'de insanlar şehit olurken bizim bakmamız yer karşıdaki bina. Zeynep öne gel. Öne gel Zeynep, gel buraya gel.
Çünkü rahmetinle gayrıdır ağlar. Çünkü rahmetinle gayrıdır ağlar.
Müminler İslam'a karşı durana, müminler İslam'a karşı durana, biraz öfkelenip kavgayı taksa, esir mi olurdu Mescid-i Aksa? Biraz öfkelenip kavgayı taksa, esir mi olurdu Mescid-i Aksa? İslam toprakları oldu kan gölü, İslam toprakları oldu kan gölü. Akan bütün kanlar hak için aksa, esir mi olurdu Mescid-i Aksa? Akan bütün kanlar hak için aksa, esir mi olurdu Mescid-i Aksa?
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Allahu Ekber!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
İsrail lanetullah!
İsrail lanetullah!
İsrail lanetullah!
İsrail lanetullah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
Amerika lanetullah!
Amerika lanetullah!
Amerika lanetullah!
Amerika lanetullah!
Kardeşlerim, herkes şöyle birbirini tanıyanlar bir kol kola girsin bakayım. Dünyanın mahsus gibi hiçbir fitneye sebebiyet vermeden burada ABD'yi protesto etmeye geldik, birbirimizi değil.
Müslümanlar kardeştir. Müslümanlar kardeştir.
Müslümanlar kardeştir. Müslümanlar kardeştir.
Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, 7 Ekim'de Hamas, İsrail'in bölgeyi işgal ettiği tarihten bu tarafa ilk defa 3 saatte 1250-1300 askerini kaybetti. Allah'a bugünleri bize gösterdiği için hamd ettik. Yalnız, yalnız, kardeşler, kardeşler, yalnız bunun bir bedeli vardı. Hepimiz ilk günden beri biliyorduk ki İsrail köpeği, Amerika köpeği, Fransa köpeği birleşecekler, kardeşlerimize saldıracaklar.
Dediğimiz gibi de oldu. Bugün 20. gün. 8500 kardeşimiz şehit edildi. 20 binden fazla kardeşimiz yaralı ve dünyaya çağrı yaptıkları gün iletişimimiz koptu. Bu gece ne olur elçiliklerin önüne gidin dedikleri gün biz birbirimize düşersek Allah'a hesap veremeyiz. Burada kardeşler, burada tek dinleyeceğiniz şey bu mikrofonlar. Kardeşler, burada tek dinleyeceğiniz şey bu mikrofonlar. Biz buraya Gazze'li kardeşlerimize, Filistinli kardeşlerimize destek olmak için geldik.
Karşıdan kamera bizi seyrediyor. Kamera bizi izliyor.
Amerika'ya farklı bir mesaj vermek isteyen, burada Müslümanları birbirine düşürmek isteyenlere biz zaten yol vermeyeceğiz. Bizim buradaki tek hedefimiz var: Amerika.
Mehmetçik Gazze'ye! Mehmetçik Gazze'ye! Mehmetçik Gazze'ye!
ABD hesap verecek. Katil ABD hesap verecek.
Katil ABD hesap verecek. Katil ABD hesap verecek.
Hepimiz Mehmet'iz. Hepimiz Mehmet'iz.
Hepimiz Mehmet'iz. Hepimiz Mehmet'iz. Hepimiz Mehmet'iz.
Kardeşler, biz zaten yol açıldığında, yolu bulduğumuzda Müslümanlar olarak ordu olur Gazze'ye akarız.
Başka yerden yayın.
İşte burası katillerin yuvası.
İşte burası katillerin yuvası. İşte burası katillerin yuvası. Onlar kukla ya.
Katil ABD!